Değerli izleyenler, sırada Van'dan derlediğimiz haber turumuz var.
Van'ın güzelliklerini dünyaya tanıtmak amacıyla birçok yeniliği Van ile buluşturan Büyükşehir Belediyesi, bir ilke daha imza atarak uluslararası bir yarışmanın startını Van'dan verecek. Türkiye ve birçok ülkeden yüzlerce sporcunun katılacağı Türkiye Dağcılık Federasyonu Yüksek Dağ Koşusu Artos Ultra Maraton etabı 30 Temmuz 2022 Cumartesi günü Gevaş ilçesi Artos Dağı'nda yapılacak. Kentte gençlere yönelik birçok spor dalında önemli başarılara imza atan Van Büyükşehir Belediyesi, sporun ve sporcunun gelişimi için çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürüyor. Van Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü tarafından yeni kurulan Erkekler Handbol takımı, Türkiye Handbol 2. Ligi'nde kent için mücadele edecek. Türkiye Halter Federasyonu 2022 faaliyet programında yer alan Van Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü organizasyonunda yapılan Türkiye Gençler ve U23 yaş altı halter şampiyonasında dereceye giren Vanlı halterciler, Van Gençlik ve Spor İl Müdürü Arif Özsoy'u makamında ziyaret etti. Van'da rehber öğretmen Lokman Tekin, üniversite tercih döneminin 27 Temmuz 5 Ağustos tarihleri arasında yapılacağını belirterek kayıt yapacak olan öğrencilere önemli tavsiyelerde bulundu. Van'ın İpek Yolu Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü bünyesinde açılan kurslar yaz döneminde de devam ediyor. İhlas Haber Ajansı Van muhabiri Yılmaz Sönmez, 24 Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı gününde görkemli bir düğünle dünya evine girdi. Van'da yaptığı haberlerle farkındalık oluşturan ve isminden sık sık söz ettiren Yılmaz Sönmez, 24 Temmuz'da Esra Hamarat ile dünya evine girdi. Van'ın Gürpınar ilçesinde kontrolden çıkan kamyonetin takla atması sonucu 3 kişi yaralandı. Kaza ilçenin Kuşdağı bölgesi civarında meydana geldi. Kazada yaralanan 3 kişi Van Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekiplerinin de müdahalesiyle sağlık ekiplerine teslim edildi. Kazayla ilgili incelemenin başlatıldığı belirtildi.